Zeynep başladı. Aa, bu sefer daha iyi. Biz ötekinde hoparlörün olduğuna binmişiz. Şimdi rahat rahat yürüyoruz. En güzeli bu açık olan çünkü.
Baba.
Hı.
Bir yerden esiyorsa bir yerden esiyor.
Öyle mi?
Bir yerden bir soğutma falan.
Evet. Sizi bilerek oraya tutun çünkü yere girince mideniz bulanır.
Baba.
Efendim?
Ben burada oturuyordum.
Diyor. Aynen ama bu sefer demiyorsun çünkü ses gelmiyor. Aha, Barış yanıma geldi sayın seyirciler.
Arkadaşlar ben bu videoyu kendi kanalıma atacağım.
Hadi bakalım. Evet yukarıda.
Ha, bu şarkı.
Ne, hangi şarkı çaldı?
Heykel. Heykel.
Ha. Sen dedin baba ses nereden geliyor? Bu tarafta midem bulanmasın oğlum. Şöyle. Her gece canlı. Evet. Barış sen ne düşünüyorsun? Barış sen ne düşünüyorsun? Tren de burada. Arkadaşım var mı? Aha.
Sen de ardından.